Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftanın en önemli konu başlığını A B D'de açıklanacak olan enflasyon rakamı oluşturuyor. Perşembe günü açıklanacak veri. E, mevcut durumda Amerika'da enflasyon e, yıllık bazda yüzde yedi seviyesinde bulunuyor ki bu son kırk yılın en yüksek rakam olması bakımından da oldukça dikkat çekici. E, genel piyasa beklentisi ise enflasyonun yüzde yedinin üzerinde kalmaya devam edeceğine işaret ediyor. E, enflasyonun yüksek seyrini koruması Fed'in Mart ayında faiz arttırımına gitmesini kolaylaştıracaktır. Ama e, beklentilerden daha güçlü bir enflasyon ortaya çıkması durumunda bu kez e, faiz arttırımının yirmi beş baz puan değil de elli baz puan olabileceğine yönelik endişeler piyasalarda risk iştahının daralmasına neden olabilir. İçeride ise bu hafta Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in Türkiye'nin kredi notu ve görünümüne dair güncelleme yapması bekleniyor Cuma günü. Mevcut durumda Fitch'in Türkiye'ye verdiği kredi notu yatırım yapılabilir seviyenin üç kademe altında. E, S and P'de dört kademe, Moody's'de ise beş kademe altındayız. E, Fitch'in kredi notunda ya da görünümde herhangi bir değişiklik yapma ihtimali aslında yüksek görünmüyor. Ama son dönemde özellikle enflasyondaki bozulma nedeniyle Fitch'in makroekonomik görünümü nasıl değerlendirdiği piyasalar tarafından yakından takip edilecektir. Merkez Bankası ise bu hafta piyasa katılımcıları anketini yayınlayacak Cuma günü. Son ankette yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde yirmi dokuz nokta yetmiş beş seviyesinde bulunuyordu. Ama Ocak ayında enflasyonun yıllık bazda yüzde elli seviyesine yaklaştığını düşünürsek muhtemelen bu hafta açıklanacak olan ankette de yıl sonu enflasyon tahmininde yukarı yönlü revizyona gidildiğini görebiliriz. Ki Merkez Bankası'nın bu noktada hatırlatmak gerekirse yıl sonu enflasyon tahmini yüzde yirmi üç nokta iki seviyesinde bulunuyor. Anketi aynı zamanda e, para politikasına ilişkin beklentiler açısından da yakından takip ediyoruz. E, şu anda Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantısı on yedi Şubat tarihinde gerçekleştirilecek. Mevcut konjonktür altında bir değerlendirme yaptığımızda o toplantıda da faizlerin sabit tutulma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla anket sonuçlarının da buna paralel sonuçlar içermesini bekliyoruz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.